Evet değerli arkadaşım, I S O yirmi iki bin gıda güvenliğinde altıncı maddeyi hatırlayalım. altıncı madde tamamen işletmenin kaynak yönetimiyle alakalı bir olguydu. Burada çalışma ortamı ve altyapıyla ilgili konuları da uygulamalı olarak e, örneklemek gerekirse e, özellikle işletme içerisinde bir yerleşim planının olması gerekliliğini her zaman dile getiriyorduk. İşte bu yerleşim planı içerisinde makinelerin yerleşimi tamamen iş akışını gösterecek ve kolaylaştıracak şekilde düzenlenmeli ve bu anlamda da işletmemize baktığımızda kemiğinden sıyrılmış olan etlerin ilk yapım süreci görmüş olduğunuz kıyma makinesinden çekimidir. Kıyma makinesinde e, sucuk işletmelerinde genelde iki çekim yapılmakta. Bu esnada da dikkat edilmesi gereken e, köfte ya da atıyorum sucuk hamurunun kesinlikle sıcaklığının kontrolü altında tutuluyor olması. İşletmemizde e, gezdiğimizde ve gözlemlediğimizde e, her işlem basamağında e, dijital termometrelerle beraber sıcaklık ölçümlerinin yapıldığını görüyoruz. Kıyma çekildikten sonra hemen yan makinede yoğurma işlemine geçiliyor. Yoğurma işleminde ürünün içerisine tadı, lezzeti ve nefaseti verecek olan baharatların karışımı sağlanarak belirli bir müddet yoğurma sağlanıyor. Burada yine göz ardı edilmemesi gereken e, bir et işletmesi, bir sucuk işletmesi için onaylı tedarik listesi gerçekten çok önemli. Çünkü içerisine katacağınız baharatların da temin edildiği, tedarik edildiği noktalarda bir takım kontrollerin yapılması gerekiyor. Ve özellikle e, sucuk işletmelerinde bizim kritik kontrol noktası diye tabir ettiğimiz K K N noktası bir baharat odasının varlığıdır. Baharatların tartımı nihayetinde e, özellikle kodeksin e, bizlere sınırlandırma getirdiği nitrit baharat noktasından ürüne bir karışımdan bulaşabilmekte, girebilmekte. Bu anlamda da üretim müdürü e, bu konuda hem bilinçli hem de işini düzgün yapan bir insan olmak zorunda. İşletmemizde hamurun yoğrulmasına mütakip e, gördüğünüz gibi arkadaşlar dolum makinesine geçiliyor ve e, çalışanlar tarafından istenilen standartlara yakın bir şekilde ürünlerin dolumu sağlanmış oluyor. Sonrasında doldurulan ürünlerimiz dinlendirme askılarına alınıyor ve dinlendirme askılarında dinlenmeleri ve bir müddet beklemeleri sağlanıyor. Buradaki aşamanın yapılmasındaki amacı e, düşündüğümüzde de nihayetinde ürünün bir e, kendine gelmesi, e, fırınlanma veyahut da pişirme öncesi bir toparlanması gerekliliğidir. E, aslında sucuk işletmelerimizde sadece bir kritik kontrol noktası olarak K K N e, nitriti düşünüyoruz ama yine de e, sucuk kalitesi üzerinde e, göz ardı edilemeyecek olan pişme sıcaklığıdır. Özellikle ısıl işlem sucuklarda e, maksimum noktalarda işte yetmişli derecelerde e, bir ısıl işlemin uygulanması gerekiyor.
Bu ısıl işlem için de e, bir takım fırınlar kullanılıyor. O fırınlarla ilgili de bilgilerimizi e, vereceğiz. Şimdi burada gene dikkat edilmesi gereken bir konu ise makinaların yerleşimi demiştik. Özellikle dikkat ederseniz makinenin etrafından bir insanın geçebileceği şekilde bakımı ve temizliği rahatlıkla yapılabilecek şekilde dizayn edilmiş ve duvara yapıştırma yapılmamış. Eğer duvara yapıştırma yapılmış olsaydı arka tarafında bir takım böceklenme, bir takım kirlilikler temizlenemeyecek. Bu da işletmeye bu anlamda e, zarar verecekti. Yine e, hijyen e, konusunu gözümüzün önüne getirdiğimizde işletmemizin e, yerlerinin tamamen temizlenebilir fayans ve ızgara yapısıyla beraber e, hazırlandığını görüyoruz. Ee, özellikle haşerata karşı e, küçük delikli ızgaraların seçilmesi e, bizim en çok e, sektörde istediğimiz e, yapılanmalardan bir tanesi.